Hmm, ha, pi, ha, ha. Ay sabah olmuş ya. Kızıma bir bakayım. <gasps> Bugün okul günü. Hatta anaokulunun ilk günü. Kızım. Ne oldu anne? Hadi bugün anaokulunun ilk günü. Eyvah! Gene mi geç kaldım yoksa? Hayır kızım, geç kalmadın. Ama neyse, geç kalacak gibi görünüyoruz. Ay. Hadi şöyle otur. Tamam anneciğim. Git, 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 git. Neyse, sen ilk kahvaltı hazırlamaya geç. Tamam kızım, ben kız kahvaltı hazırlıyorum. Hmm, ben şurada zıplayayım. Hıp. Zıp zıp. Şu koltuk daha eğlenceli ya. Zıp zıp. Neyse oturayım. <laughs> Ay süt, neyse. Neden ay diyorum ki sürekli? Sütlü, sütü bardağı hemen doldurayım. Şık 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 şık. Neyse. Hadi kızım al. Teşekkürler anne. Hadi iç kızım. Tamam. Şöyle durayım ben de yanında senin. Ah. Bu sütler bana gerçekten çok iyi geliyor. Neyse. Zıp dedim. Zıp zıp zıp. Ay kızım çok pardon. Bana yeni mama sandalyesi alman gerekiyor anne. Hayır kızım, öyle bir şey gerekmiyor. Neyse şimdi gel senin kıyafetini giydirelim bakalım. Aferin anne be. Bir kere de aferin diyorum sana. Kızım neden? Bu sefer güzel kıyafetlerimi giydirmişsin. Tek de bildin güzel kıyafetin ne olduğunu. Ay kızım neyse şimdi senden uğraşamam. Şurada sen bekle. Tamam mı? Neden beni yere atıyorsun sürekli? Ha, küstüm. Tamam kızım, ne yapıyorsan yapabilirsin şimdi. Ben kıyafetimi giyinip hemen geliyorum. Of. Ya gerçekten neden annem böyle yapıyor ki bana? Ben oysa çok tatlıyım, çok şirinim ya. Annem bana kıyam, yani kıyamaz yani ya. Kıyamıyor yani. Kızım giyindim. Of. Of anne. Of ya. Of of. Ya kızım oflama. Anne ya. Neyse kızım hadi okula gidiyoruz. He, gel hadi yürüyelim kızım.
Kaldırımdan yürüyelim. Anne ne zaman okulda olmuş olacağız? Kızım vardık ki. Bak. Ha, sonunda. Hadi içeri girelim. Ben seni kapıda bırakıyorum. Öpeyim hemen gelsene. Ha? Bu arada kızım bugün özel ders alıyorsun, tamam mı? O yüzden bugün yalnızsın ders, derste. Sadece yanında bugün bir kişi olacak. Neden bir kişi? Şaka yaptığım bir kişi falan yok kızım. Bugün yalnızsın, öğretmeninle tanışacaksın. Bugün tanışma günün öğretmeninle. Öpeyim seni. Gel bakayım. Görüşürüz. Annem ben de seni öpeyim hemen, dur. Ay. Teşekkürler kızım. Hadi benim gitmem gerekiyor, sen gir. Dur bir dakika. Sen gelene kadar bir bakayım. Tamam anne. Girdim. Merhaba. Merhaba bakalım. İsmini öğrenebilir miyim senin? Benim ismim Bilge. Bakayım hemen. Tamamdır Bilgeciğim. Derse geçebilirsin. Sadece bu arada bugün Luna öğretmenim var. Arkadaşın yok. Ama diğer günler arkadaşın da olacak, tamam mı? Canım benim. Sınıfta diğer günler üç arkadaş birlikte olacaksınız. Üç çok azmış ya. Neyse, öğretmenim birazdan gelir herhalde. Şöyle oturayım. Bakayım gelecek mi? Acaba ders demek nasıl bir şey demek ya? Acaba nasıl şeyler yapıyoruz biz burada? Güzel şeyler yapıyor muyuz acaba? Neyse, hiç, hiçbir fikrim yok. Ama birazdan öğreniriz. Neyse, öğretmenim nerede kaldı ya? Merhaba. Ben senin öğretmeninim. Dur, yanına geleyim. İsmin ne bakalım senin? He, benim ismim Bilge. Çok tatlı birisine benziyorsunuz. Teşekkür ederim Bilgeciğim. Zaten ben de öyleyim, sen de öylesin. Neyse. Benim adımın ne olduğunu öğrenmek istiyor musun? Yani hmm, olur, öğreneyim bari. Benim adım Melike.
Ne? Melike. He, çok güzel isminiz varmış. Keşke annem de bana öyle isimler koymuş. Koy, ay, koysa. Ama Bilge'nin anlamını biliyor musun? Biliyorum, sürekli annem bana söylüyor. <coughs> Ne diyormuş bakalım? Senin ismini Bilge koydum çünkü sen zeki bir iş olacaksın diyor. Ama Bilge'nin yani Bilge'nin e, anlamı doğru bu. Ama sen sana bu isim koyulmuş ki sen Bilge olmuşsun. Yani bilgeli olacaksın demek istedim. Yani konuşamıyorum işte. Ben öğreteyim konuşmayı. Tabii tabii. Neyse, bak burada çizgi filmler var. Arada sırada bu çizgi filmleri sizlere izleteceğim. Birkaç arkadaşın daha olacak, tamam mı? Tam üç kişi olacaksınız. Bir, iki, üç. Bakayım. Siyahlar da güzelmiş. Neden bir tane sandalye böyle değişik? He. O sandalye, yani bize sandalye yetmedi fazla. O yüzden öyle yaptık. He, güzelmiş, tablolar da güzel. Tamam. Gel bakalım. Okulu dolaştırayım sana. Dur bir dakika. Tamam, dolaştırabilirsiniz. Dur. Bak burası mutfak. Tabii ki tam şuraya masa eklenecek Bilgeciğim. Daha eklenmedi orada, yani daha eklenmedi. Orada yemek yiyeceksiniz üç arkadaş birlikte. Burada susadınız mı, biberon istediğinizde geleceksiniz. Burası anne baba bekleme alanı. Burada belki çocuk gelir, o da bekler diye seksek kurmak istedik. Burada da bir tane abla çalışıyor. Ve bu abla da kayıtlarımızı alıyor. Ama buradaki abla şu an burada değil. Daha demindi. Gene gelecek ama. Neyse. Dersimiz bu kadardı. Şimdi annen gelip alır seni. Tamam mı? Geç yerine bakalım. Tamam de. Güzelmiş. Peki arkadaşlarımızın olduğu zaman ben nerede oturacağım? Bilgeciğim, ben şu ana kadar herkesi, yani bütün herkesi gördüm. Bir tane kısa, bayağı kısa boylu bir tane arkadaşımız var. Onu önüne koymak istiyorum. Gel. Annen gelene kadar çizgi film izle. Senin yaş, yani senin yaşına göre çizgi film izleteyim. Bir dakika, annen geliyor.
Merhaba öğretmenim. Merhaba, ben de tam tuvalete gidiyordum. Siz girin, ben alırım. Tamamdır. Ama ilk öncelikle bir kayıtınızı alabilir miyim? Tabii ki de. Kızınızın ismi neydi? Bilge. Tamamdır, geçebilirsiniz. Bilge. Anne. Bak sana bir tane dans yapayım. De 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 de. Hatta bak bir tane daha dansım var. Çok güzelmiş tatlım. Gel ben seni kucağıma alayım. Nasıl, sevdin mi okulu? Çok güzel bir şeymiş anneciğim. Ben çok sevdim ve her gün de gelmeyi düşünüyorum. Tamamdır kızım. Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Değil mi? Evet arkadaşlar, bu arada ben bu videoda yani bu videoya yeni geldim. Yani videolarda daha önce de gözükmüyordum. Ama bu aile videolarında gözükeceğim. Yani çoğu zaman gözükeceğim. Neyse, her neyse. Like atıp abone olmayı siz de unutmayın. Zaten aşağı butonda abone olma tuşu var. Evet arkadaşlar, o zaman size güzel bir güle güle ile uğurluyoruz.